Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rab, senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim, sana sığındım. Ya Rab, senin rızan için orucumu açıyorum. Hamdolsun vermiş olduğun nimete, sağlığa, sihhate, kuvvete, afiyete. Afiyet olsun efendim.
Hasan Bey, Hasan Bey, sen de geç abi, sen de açıl abi. Abi sen de açıl. Boş bırak.
Ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez. Nimeti celilillah, berekatü halilullah, şifa senden ya Resulallah. Allah rızası için, geçmişlerin ruhları için, ülkemizin birlik ve beraberliği için, rızayı bari için El Fatiha. Tekrar Beykoz Cumhuriyet Halkçı Parti'nin vermiş olduğu
Tedarik ettik gelecek. Bundan dolayı özür diliyorum. Evet.
Bugün Ramazan ayında oruçlarımızı bu güzel muhteşem çayırda açma lütfunu gösterdik. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki bu sofraları birlikte paylaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hepinize şükran borçluyuz. Bu mübarek günde bir aradayız. Bu ülkede en çok huzura ihtiyacımız var. Birlikte yaşamaya ihtiyacımız var. Dost olmaya, kardeş olmaya ihtiyacımız var. Güzel, ahlaklı olmaya ihtiyacımız var. Birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Kendimizi, ülkemizi, çocuklarımızı, komşularımızı, kentlilerimizi, bütün vatandaşlarımızı, bayrağımızı, vatanımızı sevmeye ihtiyacımız var. Bir araya gelir, dostluğumuzu pekiştirirsek, böyle bir Ramazan gününde nasıl bir araya geldiysek, İnşallah bundan sonra çok daha farklı ortamlarda yine bir araya geliriz, dualarımızı ederiz, Allah'a şükrederiz. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Allah orucunuzu kabul etsin diyorum. Sağ olun, var olun diyorum.